Arkadaşlar merhaba. Gazların ikinci videosuyla beraberiz. İlk videoda hatırladığınız kadarıyla gazların genel özelliklerinden bahsetmiştik. Gazlardan biraz bahsedecek olursak, gazların ünitenin tamamında kimyasal özelliklerinden ziyade fiziksel özelliklerinden işlemler yapacağız. Yani gazlara ait fiziksel özelliklerin değişimlerini inceleyeceğiz. Peki bu fiziksel özellikler nelerdir dediğinizde 4 tane fiziksel özellik karşınıza çıkıyor. İlk olarak basınç, hacim, sıcaklık ve mol sayısı gazların fiziksel nicelikleri. Bu niceliklerin birbiriyle ilişkilerini ve bu niceliklerin birbiriyle değişimlerini inceleyeceğiz. İlk özelliğimiz karşımıza gelen dediğim gibi basınç özelliği. Basınç özelliğine baktığınız zaman öncelikli olarak basıncın ne olduğunu anlamanız lazım. Biliyorsunuz biz katı maddelerde yüzey alanıyla basıncı ölçüyorduk. Yani siz eğer buraya bir kutu koyarsanız bu kutunun basıncı buraya temas ettiği yüzeyle alakalı olacaktır. Sıvılara baktığınızda bir tane şöyle bir çay bardağı düşünün. Bu çay bardağının içindeki sıvının yaptığı basınç buradaki sıvının yüksekliğiyle alakalıydı. Gazların basıncına baktığımızda gazlar bulundukları kabın her yönüne eşit basınç yapıyordu. Bunlar genel özelliklerde zaten tartışmıştık. Gelelim basınç nedir? Basınç, eğer elinize şöyle bir kalemi alırsanız, kalemi şu iki tarafa koyarsanız, bakın sivri ucunun bastırdığınızda, eş kuvvet gösterdiğinizde sivri ucunun daha fazla bir acıya sebebiyet verdiğini göreceksiniz. İşte bu noktada basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Yani yüzey alanı ne kadar azsa basınç o kadar yüksek olacaktır. Bu basıncın genel tanımı. Gaz basıncına geldiğimizde ise gaz basıncını az önce bahsettiğim gibi kabın yüzeyine taneciklerin çarpması sonucunda oluşan basınç olarak nitelendirebiliriz. Gaz basıncı birim yüzeye uygulanan kuvvettir ve bu kuvvet gaz taneciklerinin hareketi sonucunda gaz taneciklerinin yüzeye çarpması sonucunda oluşuyor. İşte biz buna gaz basıncı adını veriyoruz. Gazlar bulundukları kabın her yerine eşit basınç uyguluyor. Bu şöyle bir gösterilebilir. Bakın burada gördüğünüz gibi iki tane tanecik olsun. Bu tanecikler yüzeye çarptığı zaman ikisi de buraya da buraya da aynı basıncı yapıyor. Yani kabın bu tarafındaki basınçla bu tarafındaki basınç aynı. Kabın içinde eşit basınç uyguluyorlar. Bakın burada zaten bağıntımı da vermişim. P1, P2, P3 ve P4'ü baz alırsak P1 eşittir P2'ye, o da eşittir P3 ve P4'e olacaktır. Şimdi genel itibariyle basıncı anladık sanırım. Basınca devam etmeden önce, basınç birimlerine geçmeden önce size bir deneyden bahsetmek istiyorum. Bu deney önemli bir deney. Torricelli deneyi diye tarihe geçmiş durumda. Peki bu Torricelli deneyi ne? Torricelli bir tane bildiğiniz gibi bir tane leğen alıyor. Şu benim leğenim olsun. Mavi leğen. Bu leğenin içine bir tane 1 metre boyutunda cam bir boru daldırıyor. Ama boruyu daldırmadan önce içine tamamen civa doldu. Bakın bir tane boru alıyor.
Bu borunun uzunluğu 1 metre. Bunun ağzına kadar civa dolduruyor. Sonra boruyu şu şekilde tutup leğenin içine, civa dolu leğenin içine daldırıyor. Daldırması sonucunda şunu görüyor. Burada o 1 metrenin tamamını doldurduğu civa içeriye doğru bir akışkanlık gösteriyor. Burada bir boşluk oluşuyor. Ve civa yüksekliğini ölçtüğünde civanın yüksekliğinin 76 santimetre civaya eşit olduğunu fark ediyor. İşte bu noktadan itibaren Torricelli'nin yaptığı deneyden sonra şuradaki 76 santim yükseklik bizim basınç birimimiz olarak karşımıza geliyor. İşte Torricelli'nin yaptığı deneyde şu yüksekliğinin, yani şuradaki civanın tamamen dökülmemesinin sebebi burada leğenin içindeki kabın içindeki civaya açık hava basıncı adı verdiğimiz bir basıncın bir basınç uygulaması. Açık hava basıncı arkadaşlar atmosferden kaynaklanan bir basınç. Bakın şimdi bizim yer küremizi düşünün, dünyayı. Burada bir atmosfer tabakamız var. Atmosfer. Burada çeşitli gazlar var. İşte bu gazların yüzeye uyguladığı basınçtan dolayı, yani yeryüzüne uyguladığı basınçtan dolayı bir atmosfer basıncı oluşuyor. Bu basınç deniz seviyesinde 76 santimetre civaya eşit. Dediğim gibi bu 76 santimetre civa, civa neden civa diye aklınıza takılıyorsa onu da söyledim işte. Deney civayla yapıldığı için biz bundan dolayı 76 santim civa diyoruz. Bu 76 santim civa açık hava basıncı olarak literatüre giriyor. Yani artık 76 santimin açık hava basıncının olduğunu unutmayın. Gelelim şuna. Burada iki tane dip bilgi var, ayrıntı bilgi. Bunlar da karşınıza mutlaka çıkacaktır. Açık hava basıncı dediğimiz olay barometre ile ölçülürken, P0 sembolüyle gösterilirken kapalı kap basıncı manometre adı verilen bir araçla ölçülüyor. Nasıl sıcaklık termometre ile ölçülüyorsa açık hava basıncı barometre ile, kapalı kap basıncı da manometre ile ölçülecektir. Buradaki eşitliklerden bazılarını bilmek zorundasınız. Bunlar sizin ezberinizde mutlaka olmak zorunda. Hangileri onlar diyorsanız bakın ilk sıradakileri mutlak suretle bilmeniz gerekiyor. 1 atm gördüğünüz gibi açık hava basıncının başka bir basınç birimi 76 santim civaya eşitken uzunluk ölçülerinden 1 santimetre 10 milimetre olduğu için 76 santimetre civa aynı zamanda 760 milimetre civaya eşit. Bunun dışında 760 torr, 1 bar ve 101.325 Pascal aynı zamanda gene 1 atm'ye eşit olacak. Şimdi genel bir toparlama yapalım. Bu ünitede göreceğimiz konu gazların betimlemesinde kullanılan fiziksel özellik. Bu fiziksel özelliklerden 4 tanesini ve bu 4 tanesinin birbiriyle ilişkisini çok iyi bilmemiz lazım. İlk olarak bilmemiz gereken özellik basınç. Basınç birim yüzeye etki eden kuvvet. Yani sizin yüzeyiniz ne kadar sivriyse hissedilen kuvvet o kadar yüksek olacak. Sıvılarda yükseklikle alakalı, katılarda yüzey alanıyla alakalı ve gazlarda dediğim gibi Kabın içindeki gaz taneciklerinin kabın iç yüzeyine çarpması sonucunda oluşuyor. Basıncın genel tanımı bu. Kabın her yerinde gazlarda basınç eşit. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bir de Torricelli deneyimiz vardı. Ne yapmıştı Torricelli? Bir civa dolu kap alıyordu. Bu kabın içine bir tane 1 metrelik içi civa dolu bir cam tüp yerleştiriyordu. Bunu çevirdiğinde şurada 76 santimlik bir civa yüksekliğinin kaldığını, geri kalan 24 santimlik bir boşluk oluştuğunu görüyordu. Ve bunu nitelendirdiğinde şurada maviyle çizdiğim yerlerde sıvının yüzeyine bir basıncın etki ettiğini ve bu basıncın diğer tarafta civanın tamamının boşalmasını engellediğini görüyordu. İşte bu da literatüre geçiyor. 76 santim civa olarak tarihe not düşüyordu. Gelelim şuna. 76 santim civanın eşit olduğu başka basınç birimleri de var. Ne var? En sık kullanılan 1 atm. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. 1 atm 76 santim civaya, o da 760 mm civaya eşit. Bunun dışında 1 atm 760 torr, 1 bar ve 101.325 Pascal'a eşit. Bunları da bildikten sonra son olarak dediğim gibi ayrıntı bir bilgi, açık hava basıncının barometre ile kapalı kap basıncının manometre ile ölçüldüğünü bilmeniz işinize yarayacaktır. Karşımıza çıkan gazlara ait ikinci fiziksel özellik hacim. Hacim malum madde olmaktan gelen bir özellik. Maddenin uzayda kapladığı yere o maddenin hacmi diyoruz. Kabın içindeki gazların da kendine ait bir hacmi var. Dediğim gibi gaz madde olduğu için, maddeye ait bir özellikte hacim olduğu için gazların kendine ait bir hacim var. Biz bu hacmi öz hacim dersek gazların öz hacmi ihmal edilecek kadar küçük. İşte bundan dolayı biz gazlarda hacimden bahsetmek istersek kabın hacmini gazın öz hacmini yerine tercih ediyoruz ve kabın hacmini gazın hacmi olarak kabul ediyoruz. Peki hacim olarak ne kullanıyoruz? Görüldüğü üzere litre birimi kullanılacak. Buradaki çevirmelerde aklınızda bulunması gerekiyor. 1 litre 1000 mililitreye, o da 1000 santimetre küpe eşit. Özellikle şu ikisi karşına çıkacak. Nerede? Sorularda. Gelelim şuna. Normal koşullarda 1 mol gazın 22,4 litre hacim kapladığını bilmen gerekiyor. Bu da ezbere olan bilgilerden biri. Şimdi burada asıl önemli olan şey şu. İki tane kap türü göreceksin. Bu kap türlerini çok iyi anlaman lazım. Bu kapların nasıl çalıştığını, ki özellikle bu kabın nasıl çalıştığını çok iyi bilmen gerekiyor. Ne anlatmaya çalışıyorum? Şunu söylemeye çalışıyorum. Pistonlu kap diye bir kabınız var. Bu kaba serbest pistonlu kap, sürtünmesiz pistonlu kap gibi isimler verilebiliyor. Bu pistonlu kabın özelliği şu. Şuradaki pistonun hareket edebiliyor. Yukarı aşağı doğru hareket edebiliyor. Kabın içine eğer bir gaz koyarsam, bu pistonu da serbest bırakırsam, buradaki kabın içindeki gazın iç basıncı kabın dışındaki dış basınca, yani açık hava basıncına eşit. Siz ne yaparsanız yapın, pistonu eğer mekanik olarak müdahale etmezseniz, yani ittirmezseniz ya da çekmezseniz, bu kabın içindeki gazın basıncı dışarıdaki basınca mutlaka eşit olacaktır. Kap nasıl çalışıyor peki? Şöyle, eğer ki siz bu kabın içine bir miktar gaz ilave ederseniz gaz pistonu basıncı arttıracağından dolayı, ki bu kapta da basınç sabit olmak zorunda olduğundan dolayı buraya bir gaz koyduğunuzda piston yukarı doğru hareket ederek genişleyecektir. Aynı bir şırınga gibi düşünün. Oradaki piston hareket edecek. Eğer ki diyelim ki bu kabın altına ısı uygulayıp siz eğer ki kabı ısıtırsanız bu sefer buradaki taneciklerin kinetik enerjisi artacak. Doğal olarak basıncı artacak ama basıncı arttıramadığı için hacimi arttırma yoluna gidecek ve piston yukarıya doğru gidecektir. Deminden beri söylediğim gibi şunu kabul edebilirsiniz. Pistonlu kaplarda sabit basınçlı kap olarak isimlendiriliyor. Şimdi siz gaz sorularında sorunun başlangıcında göreceksiniz. Soru şöyle başlayacak. Sabit basınçlı bir kapta dediği an demek ki olaylar pistonlu kabın içinde gerçekleşiyor. Onun için pistonlu kabı bilmeniz gerekiyor. Gelelim bir bilgiye daha. Arkadaşlar bu kap elastik balonla aynı şey. Yani normalde eğer siz normalde bir balon görüyorsanız soruda pistonlu kaptaki kuralların balon içinde geçerli olduğunu unutmamanız lazım. Yani balon pistonlu kap nasıl çalışıyorsa aynı mantıkla çalışıyor. Gelelim diğer kabıma. Kapalı kap. Bu kolay. Bunda herhangi bir alengirlilik bir şey yok. Kapalı kaplarda sabit hacimli kaplardır. Bu genelde çelik kap olarak nitelendirilir. Soruda eğer çelik kap gibi bir ibare görürseniz mutlaka kapalı kaptan bahsediyordur. Buradaki gazı az önceki gibi eğer ben ısıtırsam bu sefer hacmi arttıramadığından dolayı içerideki gazın da kinetik enerjisi arttığından dolayı hızlanıp bu sefer içerideki dediğim gibi basıncı arttıracaktır. Bu kabın özelliği hacim sabit. Bu kabın özelliği de neydi? Basınç sabit olarak karşınıza geliyor. Bu iki kabı mutlaka arkadaşlar, iki kabı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Neler yapılıyor? Bu kap nasıl işler? Mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şimdi hacimi bir toparlayalım. Hacim maddenin uzayda kapladığı yer. Gazlarda madde olduğu için gazların da bir öz hacmi var. Ama ben bu öz hacmi ihmal ediyorum. Bunun yerine neyi kullanıyorum? Kabın hacmini kullanacağım. Bunun yanında normal koşullarda 1 atm ve 0 santigrat derecede, ki molde değineceğim bu normal koşullara, 1 mol gazın 22,4 litre hacim kapladığı da bilinmesi gereken bilgiler arasında. İki tane kabım var. Biri pistonlu kap, balon pistonlu kap görevi görüyor. Pistonlu kabın özelliği şu: iç basınçla dış basınç, piston serbestken, hareket eden pistonum serbestken iç basınçla dış basınç birbirine eşit. Kapalı kapta ise basıncım bu sefer değişken, hacmim sabit. Buradaki uyguladığım ısı, madde ekleme gibi durumlarda içeride hacim değil basınç artıyor. Şimdi gelelim dördüncü özelliğime. Dördüncü özellik gördüğünüz üzere sıcaklık. Sıcaklık ilk olarak nedir dediğinizde hepiniz biliyorsunuz. Termometreyle ölçen bir birim. Bu birim dolaylı yoldan bulunmuş bir birim. Doğrudan sıcaklık diye bir birimimiz fizikte yok. Peki sıcaklığın temelindeki mantık ne?
Maddenin biliyorsunuz taneciklerinde bir kinetik enerji var. Yani gaz tanecikleri mesela hareket halinde, özelliklerine baktığınız zaman dönme yapıyor, öteleme yapıyor, titreşim yapıyor. Bunlar hep maddenin iç enerjisiyle alakalı bir durum. Sıcaklık maddenin iç enerjisini ölçmemize yarayan bir durum. Örnek vereyim. Siz bir maddeyi ısıtırsanız maddenin enerjisi artar. Biz buna maddenin sıcaklığı arttı deriz. İşte sıcaklık kinetik enerjiyle maddenin iç enerjisiyle alakalı bir durum. Birkaç farklı sıcaklık birimi var. Celsius bizim normalde günlük hayatta Türkiye'de kullandığımız bir derece sistemi. Kelvin, Fahrenheit, Reaumur gibi sıcaklık birimleri var. Peki gazlar için asıl önemli sıcaklık birimi hangisi? Gazlarda Celsius ve Kelvin'i kullanacağız. Ama gazların bütün hesaplama sorularında, bakın tekrar ediyorum, istisnası yok. Bütün formüllerde Kelvin cinsinden bir sıcaklık birimi kullanmam gerekiyor. Peki bu Kelvin ne? Arkadaşlar Kelvin çok kolay bir şekilde santigrattan Kelvin'e çevirmek mümkün. Siz T santigrat dereceyi, örnek vereyim 0 santigrat dereceyi Kelvin'e çevirmek istediğinizde yapacağınız şuradaki sabit sayıyla, yani 273 ile toplamak. 0 artı 273, siz 0 santigrat dereceye 273 Kelvin adını veriyorsunuz. Bakın aşağıdakilere bir bakalım. 23 santigrat derece kaç Kelvin'miş derseniz, bakın 23 santigrat derece kaç Kelvin'dir derseniz 23 ile 273 toplarsınız. 300 Kelvin olarak Kelvin'e çevrilmiş halini bulursunuz. Eksi 173 santigrat derece kaç Kelvin'dir derseniz eksi 173 ile 273'ü toplarsınız ve 100 Kelvin olarak bulursunuz. Dediğim gibi santigratı Kelvin'e çevirmek kolay. Sadece bir tane sabitiniz var. 273. Santigrat cinsinden derecenizi 273 ile toplayıp Kelvin'e çeviriyorsunuz. Burada önemli nokta şu. Dediğim gibi Kelvin gazların bütün sayısal işlemlerinde kullanılan sıcaklık. Bunun, şu Kelvin'in özel bir adı var. Mutlak sıcaklık. Ve bir sonraki videoda göreceğiniz bütün formüller, bütün yasalar mutlak sıcaklıkla orantılı. Mesela örnek vereyim size bir tanesini. Eğer ki siz buradaki kabın içindeki gazın mutlak sıcaklığını iki kat arttırırsanız buradaki basınç da iki kat artacaktır. Ama santigrat cinsinden bu sıcaklığı arttırırsanız iki kat, buradaki basınç artacaktır ama iki kat olmayacaktır. İşte mutlak sıcaklık bundan dolayı önemli. Mutlak sıcaklığın Kelvin olduğunu unutmayın. Bir de mutlak sıfır noktamız var. O sıfır noktasını da bir hesaplayalım beraber. Görün. Eksi 273 santigrat dereceyi Kelvin'e çevirmek istediğinizde bunu 273 ile toplarsınız. Ve cevap olarak 0 Kelvin'i bulursunuz. İşte bu 0 Kelvin mutlak sıfır noktasıdır.
Peki mutlak sıfır ne? Mutlak sıfır arkadaşlar bugüne kadar inilebilen en düşük sıcaklık. Daha doğrusu mutlak sıfıra inilememiş. Çünkü artık o noktadan itibaren madde hem titreşim hem öteleme hem de dönme hareketini yapamıyor. Yani maddeyi madde yapan temel özellik olan titreşim özelliğini yapamıyor. Bundan dolayı 0 Kelvin maddenin artık hiçbir iç hareketi yapmadığı referans noktası olarak kabul ediliyor. Şimdi sıcaklığı da bir toplayalım. Neydi? Celsius'la Kelvin'i kullanıyorum. Celsius'u mutlaka Kelvin'e çevirmem lazım formüllerde. Celsius'u ne yaptım? 273 ile topladım. Bu da Kelvin'e çevrilmiş hali olarak karşıma çıktı. Kelvin cinsinde iki tane önemli ifade var. Biri Kelvin'den bahsederken mutlak sıcaklık diye bahsediliyor ve aynı şekilde 0 Kelvin'de mutlak sıfır noktası. Bu mutlak sıfır noktasında madde iç hareketlerini yani dönme ve öteleme hareketlerini yapmadığı son inilebilecek sıcaklık. Arkadaşlar gazların fiziksel özelliklerinden son özellik ne yaptık? Basıncı, hacimi ve sıcaklığı inceledik. Son fiziksel özelliğiniz madde miktarı. Çok tanıdık bir ifade mol. Arkadaşlar gazlardaki madde miktarı mol cinsinden hesaplanıyor. Zor bir konu olarak geliyor size. Onun için özellikle buraya almak istedim. Ki zaten eğer şu an bu konuları çalışıyorsanız sayısal bir bölüm mezunu öğrencisisiniz. Ve sayısal bölümde artık molü yavaş yavaş bitiriyor olmanız lazım. Ama ben son kez TYT'de öğrenmiş olmanız gereken mol konusunu ufacık bir tekrar yapmak istedim. Ondan sadece madde miktarı mol sayısıyla ifade edilir deyip geçmek istemedim. Gelelim şuraya. Evet, az önce dediğim gibi gazlarda madde miktarı mol sayısıyla ifade ediliyor. Arkadaşlar mol bir birim. Ne demek istiyorum? Düzine gibi, deste gibi mol bir birim. Kimyada size miktarlar farklı şekillerde verilebiliyor. Nasıl farklı şekilde derseniz hacim olarak verilebilir, kütle olarak verilebilir, tane olarak verilebilir. Bunların hepsi miktar belirten ifadelerdir. Örnek 3 şişe su al dediğimde tane olarak ifade etmişimdir. Ama 3 litre su dediğimde hacim olarak ifade etmişimdir. İşte bu birim kargaşasını ortadan kaldırmak adına kimyada mol diye bir birim oluşturulmuş. Bunun desteden, düzineden pek bir farkı yok. Peki sorularda eğer ki size madde miktarı kütle olarak yani gram cinsinden verilirse kullanacağınız formülü hatırlayacak olursanız mol sayısı eşittir size verilen kütle kaç gram verdiyse bölü MA. MA molekül kütlesiydi. Bakın karbondioksit için ben buraya 44 yazdım ama hemen hesaplayalım. Bir tane karbon, iki tane oksijen var. Karbon 12, oksijen 16. O zaman bir tane karbon 12, iki tane oksijen 2 çarpı 16, 32 artı 12'den o da eşittir 44 çıkacaktır. İşte MA'yı, molekül ağırlığını, molekül kütlesini bu şekilde hesaplıyoruz. Hemen madde miktarına bir tane örnek. Size bakın 22 gram olarak madde miktarım verilmiş. Burada verilen kütle 22 gramdır. Benim bunu mole çevirmem gerekiyorsa eğer ki ben bunu Molekül kütlesi üzerinden çevirmem gerekiyor. Molekül kütlesini de buldum zaten. 44. 22 bölü 44'ten bu kadar karbondioksit 0,5 molmüş. Aynı şekilde size kütle olarak verilen birim miktar hacim olarak da verilebilir. Bu sefer verilen hacim bölü normal koşullardaki hacmi bir önceki kısımda gördünüz 22,4'tü. Bu sefer verilen hacim bölü 22,4 işlemini yapmanız gerekiyor. Bakın hemen bir tane de şurada örnek bakalım şuraya geçmeden önce. Normal koşullarda 4,48 litre hacim kaplayan, bakın verilen hacim kaçmış? 4,48. Hacim kaplayan karbondioksit gazı kaç moldür derse gidip ne olursun 44'e bölme. Çünkü bak miktar ne verilmiş sana? Hacim. O zaman hacmin çevirme birimini kullanacaksın. Ne demiş? Normal koşullar dediği için 22,44'ü kullandın. O zaman bunu böldüğünde cevap olarak karşına 22,4'ü kullandın. 4,48 bölü 22,4 o da eşittir 0,2 mol olarak karşına çıkacak. Son olarak madde miktarı eğer tane olarak verilirse bu sefer Avogadro sayısını kullanmanız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bir Avogadro sayım var 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Bu Avogadro sayısı Na diye sembolize ediliyordu. Hatırla, hemen örnek soruya geçelim. Mol sayısı tanecik verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı. Sana 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit gazı molekülü kaç moldür diyorsa yapacağın işlem gene belli. Verilen tanecik kaç? 3,01 çarpı 10 üzeri 23. Bunu Avogadro sayısı olan 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölersen o zaman burası 0,5 mol çıkacaktır. Şimdi burada bilmeniz gereken iki tane ufak yer var. Ben hatta burada ufak bir hata yapmışım. 44 yazmışım. Doğrusu burada yazıyor. Normal koşullar 1 atm ve 0 santigrat derece. Bunu artık özümsemeniz lazım şu noktada. Oda koşulları diye bir koşulunuz daha var. Burada da 1 atm ve 25 santigrat derece oda koşulları karşına çıkıyor. Bu neden önemli? Soru eğer normal koşullar derse normal koşullardaki 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyor. Fakat soru sana oda koşulları derse oda koşullarındaki 1 mol gaz 24,5 litre hacim kaplıyor. Bu neden önemli? Formüldeki tabanındaki 22,4'ü değiştiriyor. Onun için burada normal koşullar derse 22,4, oda koşulları derse bu sefer burada 24,5 kullanmanız gerekecek. Onun için şu bilgileri de unutmamanız gerekiyor. Arkadaşlar gazların son fiziksel özelliği olarak mol sayısını da kattık. Şimdi 4 tane özellik var. Bundan sonraki videoda bu 4 özelliğin birbiriyle ilişkisini inceleyeceğiz ve gaz yasalarına geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere.